Hepinize merhaba arkadaşlar, hemen videoya girmeden 2 dakika beklen. 2 dakika bile değil lan, bak 5 saniye. Şimdi bir şey diyeceğim. Arkadaşlar öncelikle açıklamada Discord'umuz var. Oraya gelin, bir ton çekiliş yapmayı düşüneyim orada da böyle altın hesap çarçurt. Ben zaten siteyi de kapattım. Elimde kalan keyleri vesaire hepsini vereceğim. Haberiniz olsun. Gelin yani Discord'a. Getirin çoluğu çocuğu toplayın getirin. Ondan sonra ikinci olarak da kanalın %67'si mi %70'i mi ne bize abone değilmiş. Bizi kim izliyor ben anlamadım. <laughs> Size zahmet şöyle bir abone olursanız sevinirim. Şu an izleyen arkadaşların çoğu abone değil muhtemelen. Bir abone olun be kurban olayım. Neyse haydi videomuza yapıştıralım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, süper manyak epik fantastik video ile beraberiz.
İçine ettiğin gelişimi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik my epic bir videoyla karşınızdayım. Yanımda Bay Trolling'len Beybi var. Hoş geldiniz beyler.
<laughs> Hoş bulduk, ne haber?
İyi, iyi de bir de sende bir murder kokusu var ha bu arada.
Hoş bulduk abi. Merhaba abi, nasılsın abi?
Aynen kanka.
Evet, sende bir murder kokusu var ama yok.
Ekranda kırmızı bir yazı yazıyor ama.
Ekranda aa problem
Kanka murder olunca nasıl oluyordu?
Abi murder nasıl oluyordu gel göstereyim.
kanka.
Burak en son murder videomuzda ne oldu hatırlıyor musun Burak?
Kanka evet hatırladım. Ben istemeyeyim, ben almayayım.
Bir de sen oluyormuşsun deyip tak diye arkadan bir koydum Burak'a. <laughs>
<laughs> Çok kötüydü lan. He bu arada bir dakika. By Trolling'den Baby'nin kanalına açıklama kısmından erişebilirsiniz arkadaşlar.
Serhan abi, Byte
Aa gördüm. This is a Adana, this is a Adana.
Ne gördün? Ben değilim be adam, buradayım be.
Gördüm Serhan abi.
<laughs> Evet sen izleyeceksin. Kanka.
Bittin abi. Bana
Ben olsam şu an sen yaşamıyor olurdun baby. <laughs>
öldüreceğim seni bekle.
<laughs>
Benim biliyorsun tek amacım bak oyunu kazanmak değil ama. Aa bu ne?
Kanka bakayım. Bir de orada bir
Oo!
Kanka bunlar ne yapıyor?
Altları kes.
ne yapıyor bu? Çok yaklaşınca bir şey oluyor mu?
Toplu doğrama seansı.
Oğlum lan bayıldı biri.
<laughs> Aa bir dakika, bir ses geldi.
Biri bayıldı.
Evet. Kanka ben buradayım, biri bayılıyor diyorsun ki.
<laughs> Burak bizden uzaklaşınca birisi bayılıyor.
<laughs> Koklar sensin.
Ölürsem Serhan abi.
<laughs> Lan ben nasıl olabilirim ya?
Ne oluyor lan?
Sen iyi misin ya?
Lan şey fırtına geliyor. Yok neydi o, hortum mu fırtına mı?
Şey, şimşek geliyor, şimşek.
Hayır şimşek değil kanka, bu başka bir şey.
Kaçın, canını seven kaçsın.
Lan geliyor. Oğlum öldüm ya.
Beybi <laughs> patladı gözümün.
Hayır ya.
<laughs>
Abi bir blok öldük ya.
<laughs>
Beybi iyi misin beybi?
Abi bir blokla bayıldım.
Beybi.
Ben iyiyim, siz de beni bırakın, devam edin.
Kanka devam edecek zaten ya. Bir de seninle mi uğraşacak?
Aa.
Masadan eksiliyor dostlar.
<laughs> Aynen.
Kukla sakın arkana bakma Kukla. Nasıl bakıyor bak reis.
Kanka strese girdim ya. Ha, şuradan şunu aldık mı?
Karşıya geçtim.
Kanka strese hiç girmene gerek yok. Kim olduğunu söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Karşındaki adam. Karşındaki adam. Git öldür.
Bir dakika, karşımdaki adam.
Şu an arkanda.
Kanka
Yeşilli mi?
Hayır hayır o değil.
yalan söyleme bak. Bir dakika.
Lan o değil ya.
Hangisi?
Bak geliyor. Kukla bak karşında karşında. Kafanı çevir. Sesime bak şimdi. Hah orada bak, gördün mü?
Hangisi oğlum? İki tane adam var. Alta vuruyor biri.
Kanka dümdüz yürü, atı tepikliyor adam.
O grili mi?
Monitör kapalı olan değil, diğeri. Sana doğru gelen.
Şu mu?
Aynen o. Bayılt onu.
Sana güvenmeyeceğim.
Sen altın lazım.
Sana güvenmeyeceğim. Buna kanacağımı düşündün değil mi? Ama sensin.
İyi abi sen bilirsin.
Hayır yanlış oldu.
O, bak atı tepikliyor. Alo hayvan hakları.
<laughs>
Daha kimse görmedi, neyse tamam.
<chuckles>
Kanka bir şey diyeceğim. Oo Sercan olabilir.
Abi siz inanmıyorsunuz ama o adam bak göreceksiniz.
Hızlı geç.
Kanka ben nasıl olayım?
O adam değil ya.
Senin yanındaki adam öldü.
Yo ölmedi.
Öldü öldü.
Yo bunlar hep psikolojik oyunlar.
Kanka kamera şakası ya.
Bir dakika.
<laughs>
Aa adam bayıldı lan.
Kim öldürdü? Nerede öldürdü?
Oğlum.
Ana Burak bana bak nasıl yatıyorum yerde. Üzüldüm lan kendime.
Harbi çok kötüsün lan.
Tipe bak.
Bak tipine bakınca şey diyor.
Aa. <laughs>
Gördün mü?
Kanka adamı gördüm, kırmızılı kırmızılı. Kırmızı mavi kolları olan.
Şey ateş ve su.
Kırmızı mavi golları olan. Hayır.
Ona Burak'a bak kafasıyla kılıcı dojladı ha.
He.
Oy GG.
Bak bu da benim kanka kazanma efektim yine. Nasıl? Meteor yağıyor.
<laughs> Harbi çok iyiymiş ama
<chuckles>
Meteor yağıyor.
he.
Değil mi?
Evet harbi çok iyi. Senin değil bileyim ama iyiymiş.
Benim kanka ciddiyim.
Yo yo benim.
Benim be.
Sen öldün oğlum.
10K coin aldım ben.
Oha! Oha murder efektini kes. Şey efektini diyorum, şansını kes.
Aynen. Aynen.
Burak kaçsın kanka şu an?
Kanka ben yüzde... Bak adam gibi söyleyelim. Ben %2,5'um.
Ne?
2,5 nasıl olabilir be?
<laughs>
Adamlığı kes. Bir tane mavi bir şey yazıyor.
Kanka. Sen dedektifsin.
Ne?
<laughs> Burak murder'sın kanka. Bu kadar belli etme ya.
Nasıl lan?
Yapma yok.
<laughs> Murder'sın kanka sen.
Nasıl, ne alaka kanka?
Abi bence şu bak.
Şu an gülerek konuşuyorsun. Sen murder'sın.
E tamam olabilir. Ben belki smile atarak konuşmayı daha çok seveyim. Olamaz mı?
Oğlum Burak git lan. Burak beni öldürürsen YouTube kanalıma abone ol falan.
Aa! Baby. <laughs>
<chuckles> <chuckles> Ben sana asla
Baby bana bak.
Allah'ım.
dönmem.
Yaprak değişmiş. Bir dakika buraya dön, buraya dön.
Aa.
Yaprak değişmiş.
Kanka kalbim.
Yaprak kanka günaydın. Yaprak değişti de sen bir uzaklaş bakayım.
Tarzan adam seni.
Oğlum çekip bir koyuyorum şimdi kafana. Kanka ben değilim bu arada.
Yok mu?
Lan! Ha.
Yok bu değil, bu değil.
Oğlum kılıç sandım.
<laughs> Ben heyecanlandım.
<laughs> Elle bir an görünce korktum.
Aynen aynen.
Kılıç sandım.
<laughs> Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Kanka bak bence kim biliyor musun?
Sercan olabilir. Oy!
Burak bir şey. Burak gelsene be.
Abi arkada bak bak şu ikiliye bakın.
Kanka bak şurada 3 tane kapı var, tamam mı? Doğru kapıyı bulmaya çalışıyorsun. Demin
Tamam.
Yemin et.
kalp krizi geçirdim, açılmıyordu burası.
Yemin et.
Vallahi doğru kapıyı buldum ama ben.
Abi bir dakika. Sen bir anda çekip vuracaksın gibi bir his var.
Abi burası fazla şüpheli değil mi? Kim öldü?
Ne oldu? Ben ölmedim.
Abi biri bayıldı. Bak bak çıtır çıtır gidiyorlar.
Adam aha. Burak yanlış kapı, ortadaki kapıydı.
Beyler! Beyler! Yardım et! Sen...
Ortadaki kapıydı. Öleceksin. Ha, ölmedi.
Kaçtım lan.
Burak kendi kendini mi öldürdü?
Kanka yok. La ölüydüm. Sercan'la bir bakışı var.
Burak Burak Burak.
Abi birisi bayılıyor bak kim? Doğru söyleyin.
<laughs> Öyle gelme kanka.
<laughs> Bir korktun değil mi? Anlık bir.
Allah Allah.
Kanka. Son 5 gold kaldı. 5 gold sonra.
5 gol sonra
Sercan.
Abi kırmızı olabilir mi kanka?
Sercan bana bak. Kanka bana bak bana.
Abi ortada iki tane şey var, kek var,
Tamam.
Tamam.
tamam mı? Sağa sola zıplıyorlar. Bakayım.
Kanka bilmeyeyim ya. Baby burada, baby burada.
Abi var ya.
Baby. Oo, kırmızılı, kırmızılı.
Lan hangisi?
Kanka doğru bilmişim ya.
Oğlum harbi doğru vermiş ya.
Burak senin
Allah belanı vermesin senin.
Adam tam bırakın lan beni.
Öldü. Öldü.
<laughs> Ense köküne yedi
Allah belanı vermesin.
Be.
bu arada.
Of be.
İnanılmaz ya.
Oğlum çok korktum lan bir anda adamı tutturamayınca.
Kanka nasıl ya?
Ya o değil de.
Bu arada benim bak.
Bak Sercan sen sonradan ne dediğimi anladın mı kanka?
Anladım anladım. Baby öldürmek istedim de kanka durmuyor ki yerinde.
Aynen. Evet evet. <laughs>
<laughs>
Adam değilsiniz ya.
Psikolojik fışkırtma.
<chuckles> 5'te 3'üm abi.
Ben 3'e
He dur bakayım.
Ekranda yeşil bir şey yazıyor.
1'dedim.
Acaba ne?
Ay bura çok iyi. Baby ortaya geçsene az 2 dakika.
Adam değil.
Sen niye ortaya geçmemizi istedin, bir dakika dur.
Adam değilsin. Biliyorum burada olan.
Baby az ortaya geçsene.
Sen geç kanka. Ben bekleyeyim orada.
Adamsanız ortaya geçin.
Tamam geçiyorum.
Geliyorum.
Senden mi korkuyorum lan?
Bakayım.
Oy, biri düştü, birini düşürdüm birini.
Lan dedektifi düşürdün, ne yapıyorsun?
Lan bir dakika.
Oğlum dedektif gitti aşağıya.
Oğlum yay da gitti.
Aa murder gördüm, murder gördüm. Kolları
Kim?
Kanka yayla.
kırmızı. Kolları kırmızı kanka, siyah kıyafetli birisi.
Ya bu kırmızıdan bezdim artık ha.
Siyah kıyafet, kolları kırmızı. Abi o benim.
Öldü.
Aa cici. İyi, çok
Ona
GG.
basic'ti.
bayıldı.
Sen mi öldürdün?
Adam gözünün önünde yere düştü GG.
Yok kanka ben öldüm. Ben öldürsem şey oluyor. Bomba yağıyor.
He.
Oha 17 9.
Oo.
Daha dur, daha girmediler dur.
Abi ya tadım kaçtı ya.
<laughs> Kanka
Harbi tadım kaçtı.
Vallahi var ya, dedim kesin murder olur.
kanka elbet bir gün bizi şurada YouTube'daki alırsak inşallah bizim yüksek olacak ya şunlar.
Aynen abi. <laughs>
Aşağı düştüm. Böyle bir şey olamaz.
<laughs> İki kişi düştüler bir de bak, iki kişi.
Abi sen ciddi olamazsın.
Abi boynu büküp yatıyorum ya. Of ya Burak bak sana kendimi göstertireyim mi kanka?
<laughs>
Dur çıkayım buradan.
Göstertir. Neredesin sen?
Burak ne yapıyorsun? Bak Burak.
Kanka ben bir yerde yatıyorum. Ha Burak buldum.
Ya.
Dur dur geri gel. Sağ sol yap.
Geleyim.
Şimdi sağ yap.
Sola gittim.
Sağ yap, sağ yap, sağ yap. Dümdüz geç kanka.
Gerçek kurbağa benim.
Bak aşağıda yatıyorum, gördün mü? Orası değil. Ortadaki adanın sağ çaprazı.
Kanka galiba bu ya. Galiba
Evet.
Ortadaki. Aa,
bu adam Burak gel.
Lan!
Burak.
Burak Burak bu. Kanka yine buldum, yine buldum.
Oo. Burak bir şey söyleyeceğim.
Allah belanı vermesin, yine buldum.
Burak kılıcı görünce aşağı düştü. Burak yanında yatıyorum kanka, gördün mü?
Bir dakika, hala göremedim ki.
Aşağı.
Kanka sen ölmeseydin adam seni kılıçla vuruyordu he.
<laughs> Harbi mi?
Aynen arkanda katil vardı kanka.
He.
Adamı görünce heyecandan düşmüş gibi
Kanka bir an çok heyecanlandım.
Kanka o zaman ben kendimi feda ediyorum. Ben de sizin yanınıza geliyorum.
Sen de mi? <laughs> Tipe bak.
Aynen.
Abi beni gördünüz mü? Bak ben de diğer tarafta yatıyorum abi.
Gördüm gördüm.
Allah'ım inşallah kimse girmez de 9-2.
Murder şansım 4'e 2. Hadi bakalım.
Kanka bak size bir şey diyeyim mi?
9-2.
Adam gibi söyler misiniz? Siz adam gibi söylerseniz.
Tamam hadi söylüyorum.
Bak, bak, bak bana Burak, bak bana.
6.5'a 3.
6.5'a 3. Benim de 3.5'a 7 kanka.
Burak bana bak. Kanka harbi adam gibi innocent.
Ben de innocent.
Arkadaşlar neredesiniz? Ben innocent'im. Size ispatlayacağım innocent olduğumu.
Ben de ispatlayabilirim size.
Valla ben de innocent'im.
Gelin abi.
Bir şey diyeceğim. Ben dedektifim. Bak ben diyorum ki Sercan Murder.
Tamam dedektif olduğunu kanıtla bakayım. Çek vur beni hadi. Adam sen vurur öldürür.
Kanka dur dur, hayır hayır. Bak Sercan Murder.
Bak bana. Tamam elinde tut bakayım.
Seni öldüreceğim. Neredesin?
Tamam elinde tut. Lan. Aa evet Sercan abi bu arada murder. Ay murder.
Ne alaka be?
Kanka şu an bak elimde yay var.
Burak dedektif abi.
Bak dedektifim. Gel adam gibi kapışalım.
Aynen.
Tamam neredesin kanka?
Azıcık adamsan.
Gel bakayım.
Azıcık Adanalıysan gelirsin abi.
Burada yanındayım.
Sen dedektif değilsin. Burak murder. Burak murder. Yalan söylüyor.
Değil.
Nasıl?
Yalan söylüyor.
Murder
Burak
Nasıl murder?
değil.
murder. Dedektifi gördüm çünkü.
Murder değil. Ben aradım. Aradım sordum,
Hayır.
Murder değilim.
murder değil.
Hayır dedektif burada bak.
Murder değilim mi?
Dedektif burada.
Abi oyunun bug'ını bulmuş o zaman.
Aha.
Kanka yok.
Aha.
Kim? Biri katliam yapıyor.
Burak birazdan doğrayacak. Burak birazdan doğrayacak. İyi izle.
Kanka yok.
Aynen. Aynen.
Bak klik sesi falan fake atıyor. Keko'ya bak. Kurbağa gel bak.
<laughs>
<laughs>
Arkasından takip ediyorum. Katil buysa bir anda geri döneceğim.
Beybi bak kesin bu. Kesin bu. Ha öldürdü birini.
Tipe bak, tipe bak, kaçamaydı. Tipe bak. <laughs> Vursam vuracağım.
Hop fake.
Neyse güzel.
Aa tamam.
Aa sen değil misin?
Evet ben değilim.
Tamam abi her şey.
Ya oğlum bir murder atsa var ya bak. Yemin ederim katliam yapacağım.
Cidden bu arada ya. Ben doğramak istiyorum artık.
Evet.
Yani kanka murder atması için benim gibi pro ile oynamamanız lazım.
<laughs>
Hep bana atıyor.
Kanka şansları söyleyin. Bak murder şanssız kaç adam gibi. Benim %11.
4.
Erkek gibi söylüyorsak 5-6. Aha gene bu map.
Kim murder kim?
Burak geçen gün burada oynuyoruz. 12 kişiyi birden öldürdüm.
Bak bir şey diyeceğim. Bak bir şey diyeceğim. Adam gibi şu an kim murder söylesin.
Bir. Söylüyorum.
Siz misiniz?
Bay Troll Murder.
Baby Murder.
Hadi bakalım, ben de baby murder lazım. Ne yapacaksın?
Oh oh! Adam sandım lan. Tam değilmiş.
Oğlum şöyle elinizi sallaya sallaya gelmeyin. Bir anda çekecek gibi geliyor herkes.
<laughs>
<laughs> Strese girdim iyice.
Aa, Sercan abi.
Kanka ben biliyorsun ya, ışık hızında kapatıp açıyorum böyle.
Bir tane şey var. Burak, bu çizgi film ismi neydi?
Rick and Morty.
Ha, Rick and Morty'deki eleman basık tofaş gibi geziyor.
Aha.
Aynen aynen, çok komik gözüküyor lan.
Böyle böyle yapıyor, böyle yapıyor abi.
Aynen.
<chuckles> Bak.
<laughs> Tipe bak. Bu niye bize vuruyor abi?
Kanka bu bir müzeci galiba. Sen
Lan!
Geçin beyler.
galiba.
Geç geç geç.
Aa, aynen. Aynen aynen bizden. Burak! Lan!
<laughs>
<laughs>
Ya ne noob adamsın ya.
Abi ölüyorum.
Ölmedi ama, ölmedi ölmedi.
Abi ölmedim, can çekiyorum şu an. Daha kötü durumdayım.
<laughs> Çok iyi.
Allah'ım.
Sezon 1, sezon 2. <laughs>
Bu arada ben ilk defa yaşadım bunu ha. O kadar oynadım.
Vallahi kanka boşuna gelmiştir.
Kanka ben bir an şey sandım, mancınık gibi fırlatacak sandım.
Yani boşluğuma gelmese yapar.
Aynen ben de öyle sandım. Aa, burada birini katletmişler.
Aha.
Bu arada katil çok profesyonel çalışıyor.
Aha.
Bence Sercan abi değil.
Çok yakın ses bu arada.
Steve değil beyler. Steve değil.
Sercan abi de değil. Kesin Burak o zaman.
Bak Baby de değil, Steve de değil. Bir dakika dur. Bunu bir ayarlamamız
Abi
Rick de değil, Rick de değil.
lazım.
yeşil bir tane cücümber var karşımda. Bence cücümber.
Kanka bilmiyorum, beni öldürme de. Ben yanından geçtim onun.
Kanka profesyonel çalışıyor zaten bak.
Kanka bu yeşil yeşil yeşil.
Abi yemin ediyorum yeşilli.
Yeşil.
Yemin ediyorum yeşilli, kaçın.
Nerede o yeşilli?
Oy cici.
Oy.
GG.
Ne oldu ama?
Vallahi kes.
Burak tam var ya, sana ok fırlatıyorum.
Adamın aklını alır.
Bak neredeyim, arkana bak. Göremedi.
<laughs> Göremedim.
Arkana sana ok fırlatıyordum.
Ama bu sefer bakın.
Yüzsüz herif.
Aa, ha, tamam.
Bak size bir şey diyeyim mi? İster inanın.
Tamam, sıkıntı yok. Diğer el gönderirsiniz beyefendi.
Bak. Bak. İster inanın ister inanmayın, ben murder'ım.
Ölürsem Rick.
Flash TV oyunculuğu.
Ölürsem Rick mi? Bakayım kanka dur.
Flash TV oyunculuğu.
Peşimde koşuyor.
Oo! Kırmızı üstü.
Lan!
Rick değil.
Lan hangisi?
Kırmızı üstü, kırmızı üstü, kırmızı üstü, kırmızı üstü, kırmızı üstü.
Kanka bayılıyorlar. Gördün mü Burak, adamın kafasının üstüne atladı.
Kanka adam yanımdan geçti, dur az. Aa, çok strese girdim.
Burak arkada katliam çıktı birader.
Ağzıma yedim bir tane.
Burak ne yapıyorsun?
Kanka sen öldün mü?
He, ağzımı şok diye geçirdim bir tane.
Yo ben.
Kırmızı.
Sercan abi kardeşi değilsin.
Aa, şu şu şu. Bak kırmızı üstü, koş. Koş şeyi alalım.
Bu mu?
Evet o.
Oğlum adam sen gelirsin lan.
Bu arada bol boşta kanka. Ha, bol aldı bizim adam.
Abi ver bana, ver bana, ver. Beni vurma. Ya Rick.
<laughs> Veremiyor ki kanka. Q'ya mı basın?
Rick, give me ball. <laughs> Lan Rick. Oğlum.
Abi ölüyoruz ya. Öldürecek adam.
Adam bize o patates. Adamı gördüm. Baby kaç, baby kaç, baby kaç, adam orada.
Mağaradan baby.
Abi yani adam bana kılıcı vurduğunda ne olacak biliyor musun?
Abi biri kanka şunlar red.
Kılıcı olacak.
Tamam. Infomu verdim, şimdi ölürsem gam yemem.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Kanka adam adı şey bu arada. Fligi. Fligi S.
Burak gel ya abi, gel ya.
Kanka.
Kanka bu arada 3 kişi kaldınız, haberiniz olsun da.
Burak gelme, Burak gelme.
Aha geliyor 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 geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Burak adam geliyor. Kaç.
Baby buraya gelme.
Aa!
Baby buraya gelme, çok korkuyorum. Baby buraya gelme.
Aa,
Adamı gördüm,
Allah kahretmesin.
adam yukarı çıkıyor.
adam yukarı çıktı.
Oo, oo, gördün mü?
Ah baby. <laughs> Görmedi, seni görmedi, seni görmedi.
Gördün mü?
Koş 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 koş.
Burak adamın üstüne atladı. Burak adamın üstüne atladı.
Almamız lazım onu baby.
Adam geri dönüyor, geri dönüyor, geri dönüyor, geri dönüyor.
Yayı aldım Burak.
Ben aldım, ben aldım.
Kanka ikimiz de aldık o zaman. Bende duruyor.
Hayır, sen 10 gold yaptın o yüzden.
Yo.
Ben de 10 gold yapmadım. Biz nasıl aldık onu? Nerede baby adam? Baby gel gel, ben en üstteyim.
Nereden?
Aa, gördüm adamı.
Burak.
Oy!
Be.
Oy!
Hadi bakayım be.
Güdümlüyü yedin mi? Güdümlüyü yedin mi?
Keskin nişancı.
Eyvallah eyvallah. Tertemiz. Oğlum çok odaklandık yalnız. Hiç konuşmadık. <laughs> Herkes fokuslandı herife. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter herhalde ya.
Öldüremedim.
Murder Mystery maceramızın sonuna geldik. Şöyle bir 3000 like falan atın be. Kurban olayım bak. 3000, 3500.
Arkadaşlar bu video 3000 like gelirse Burak videoyu tek çeker ama 3202 like gelirse üçümüz tekrardan çekeriz.
<laughs> Bu nasıl bir challenge?
O yüzden 202 like atmayı unutmayın.
Neyse o şekilde arkadaşlar işte. Baby'nin dediği gibi
Ama 3700 like gelirse de bütün mahalleyi topluyorum. Hadi bakalım.
<laughs>
Bütün ekip oynarız abi. Hatta 4000 like'ı tüm ekip oynarız bunu.
4000 like'a 5000'e de Enes Batur'u getirelim kanka. <laughs> Hiç kasmaya gerek yok.
Aynen. Menajerimle konuşuyorum. Hemen geliyor.
<laughs> Neyse o şekilde.
6000'e de Mürsel'e getiririm.
<laughs>
<laughs>
8000 atıyorum Mürsel geliyorsa. <laughs>
Var var Tron.
Allah'ım yarabbim. Neyse o şekilde arkadaşlar. Ekiple daha fazla katil kim vesaire için yorum atın, like atın, abone olun, o şekilde desteklerinizi bekleyin. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.
Bye bye.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.